Evet, P E S Ligi yirmi altıncı maçta tekrardan birlikteyiz. Bir kadromuza bakalım. Kimlerde sıkıntı var? Şu anda Camre'yi oradan Musa Soğlu'u değiştireceğim. Camre'yi biraz daha içeride oynatacağım. Evet, yanda bakıyorum kimler var. Şu anda oyuna direkt alabileceğim bir oyuncu yok. O yüzden bu şekilde maça giriyorum. Evet, maç. Şimdi formaları ayarladıktan sonra maç başlasın. Evet, United'la oynuyoruz. Lig maçları. Lig maçları zor geçmiyor. Lig maçlarında öne geçiyoruz ama Avrupa Ligi'nde ilk maçta da bir sıfır geriye düşmüştük. bir sıfır öyle bitmişti maç. Oyuncularımızda yorgunluk var. Evet, şimdi Coleman orada. Coleman Almenini. Şimdi havalandırılan top Noye, Noye. Şimdi Coleman'a attı. Coleman'dan Viego'ya, Viego'dan Almenini'ye, ondan Jorme'ye. Jorme topu aldı. Jorme topu şimdi taşıyacak. Atamadı arkadaşına ama önemli değil. Viego kaybetti orada. İki kişi arasından geçti rakibi. Evet, şimdi alamıyoruz. Hala alamadık topu. Ee, havalandırılan top. Bundan toplara dikkat etmek lazım. Şimdi Viego'ya, evet, Viego, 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 Viego. Rakibi çok süratli Viego'nun. Yani geçti resmen Viego'yu. Offside. Şimdi paslaşarak kullandı. Stoa. Sto. Şimdi pasını attı Musa Sow'a. Musa Sow'dan Viego'ya. Ondan Camre'ye. Camre şutunu çekti kaleci. Kaleci kurtardı. Duran toplarda Coleman kullanılır tabii ki, hayır. Şimdi Sto, Sto'dan orta geldi. Camre'ye gelmedi. Evet, Sto tekrardan aldı. Sto şimdi attı. Olmadı. Şimdi Gökhan Gönül topa sahip oldu. Gökhan Gönül'den Camre'ye. Camre'den tekrardan Gökhan'a. Gökhan'dan orta bakış tutar ama kaleci. Kaleci Bohender hızlı davrandı.
Evet, şu anda bir boşluk var. Geriye dönmek lazım. Gökhan Gönül, evet. Şimdi almasını bildik. O sert bir hareket. Hakem oynayın dedi. Hakem oynayın dedi. Şimdi köşeye doğru atılan top. Evet, baskıya gitmek lazımdı ama top dışarıya çıktı. Şimdi kaleci atışı kullanılacak. Kaleci atışı kullanıldı. Almelini orada alamadı topu. Almelini Sto. Sto şimdi Kolman orada. Kolman. Kolman'dan da top geçti. Dikkat etmek lazım. Gerilerden vuruş. Kaleyi bulmadı. Kalecimizi zorlayan bir pozisyon değildi. Evet. Şimdi Kolman. Evet. Sto bomboştu. Sto gördü ama Sto ayağına alamadı topu. Aldıktan sonra da çok kötü bir pas attı. Dikkatli olmak lazım. Kolman'a da geçti rakip. Şimdi Kolman yetişti arkadan. Evet. Şimdi Viego. Viego topu alabilecek mi? Viego topu alamadı. Viego topu alamadı. Ama şimdi baskıya orada Bakista da geldi. Terse döndürülen top. Emre, evet, tekrardan havalandırıldı top. Şimdi evet, top bizde. Musa Sow, Musa Sow, Musa Sow, Jomre attı. Jomre'den şimdi Camre'ye olmadı. İlk yarı bitti. Bir türlü açık bulup da golü bulamadık. Şimdi Viego, Viego'dan Almelini'ye. Almelini Nohu'ya attı. Nohu'ya şimdi Stoh'ta top. Stoh, Bakisuta, Bakisuta. Musa Sow'a gelmedi. Musa Sow'a gelmedi Jorme'den. Kolman'a pası geçmedi ama Nohu'ya tekrardan topu aldı. Şimdi Camre'ye attı. Camre'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan aman Allah'ım, top geçse neler olacak ama şimdi ters bir atak başladı. Nohu'ya, evet, topu kazandı Nohu'ya. Şimdi Almel'in top. Almelini, Almelini Sto attı. Sto, Sto şimdi Bakisuta'ya. Bakisuta'dan Musa Sow'a. Musa Sow, Musa Sow arkadaşına pas attı ama arkadaşı çok uzak kaldı. Nohu'ya top, Nohu'ya topla ilerliyor. Sto'u gördü. Sto önünde bir boşluk var. Sto şimdi ilerliyor. Sto şimdi çekti. Rakibini geçti. Viego'ya, Viego'dan Bakisuta'ya, Bakisuta'dan Jorme'ye. Orada faul var mı? Hakem faul yok dedi ama top bizde kaldı. Bakisuta.
Batistuta önünde kalan topu değerlendiremedi. Şimdi top tekrardan havalandırıldı. Evet. Şimdi orada aldık. Artık yürü. Artık yürü Viego. Artık yürü, al bir topu ya. Bir topu al ya. Mahvettiniz ya artık olayı, ortalığı. Böyle bir şey yok ya. Şimdi Colman. Colman Sto aldı. Armeni'ni. Armeni'den Batistuta'ya. Batistuta'dan şimdi Viego'ya. Viego Sto alabilecek mi? Sto alamadı maalesef ama Viego geldi. Bozdu rakibini. Şimdi Jorne, Jorne'den Musa Sow'a. Musa Sow'dan Viego'ya olmadı. Bir türlü başaramadık. Gerçekten bir türlü başaramadık. Almelini, Almelini geçemedi rakibini. Şimdi dakika seksen. Dakika seksen. <clears throat> Evet, harika. Artistik bir hareket ama hızlı olmak lazım. Gol bulmak istiyoruz gerçekten. Gerçekten gol bulmak istiyoruz. Şimdi Stoch atılan top. Stoch'tan evet Musa Sow. Şimdi geçmedi. Şimdi atıldı. Offside. Offside. İlk top şanssızlık. Geçse kaleciyle karşı karşıya. Top geçmedi. Evet, oyuncularımız yorgun artık ama bir gol bizim hakkımız. Bir gol hakkımız gerçekten. Şimdi Musa Stoch ilerliyor. Stoch, Stoch'tan Viego'ya, Viego. Vur Camre, artık güzel bir şut gelsin, olmadı. Bu da olmadı. Bu da olmadı maalesef. Her şeyi denedik ama bir türlü kaleye topu sığdıramadık. Şimdi evet, son atak olabilir. Son atak olabilir. Artık haydi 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 Musa Sow, Musa Sow penaltı. Penaltıyı ver hoca. Son dakikada penaltı kazandık. Musa Sow, Musa Sow penaltıyı kazandırdı. Evet, gerçekten çok sinirlendik burada, görüyorsunuz, inanılmaz. Camre, Camre şimdi geldi, topa vurdu ve gol. Harika bir dakikada harika bir gol. Çok işimize yaradı bu gol. Evet, maç şimdi bitecek. doksanıncı dakikada penaltıdan bulduğumuz golle bir sıfır kazandık maçı. Bir dahaki maçta görüşmek üzere.